Tamam yeter ya. Ya yeter artık, biz de canız ya. Tubul'un yeni bölümüne hoş geldiniz dostlarım. Yine bomba gibi sizlerleyiz.
Hadi başlasın.
Absorbe sıkıntısı yaşadığım için şöyle bir item aldım dostlar. Bunun artısını basacağım şimdi bu zırhın. Bu kombinle bir çatlağı bir deneyelim diye düşünüyorum. Umarım yeterli geliriz. Dostlar şimdi Kerem'den neyi aldım biliyor musunuz? Kerem'den çan aldım. Bende bağlı efsun var ya. Şimdi bakın duomuzun çanını hallediyoruz. Video başlığı. Yap editör burayı başlık. Geliyor arkadaşlar. 40 ort üstü geliyor. İyi izleyin. Kalbim, gönlüm çok rahat. Bakın bu hiç bu 6'yı görme. Bak. BC patladı. Şimdi bak nereye patlıyor. Şimdi iyi patlamaya iyi bak. 5 ort. Dur dur. Şimdi iyi bak. 3 ort mu? Ort yok itemde. Dur bir saniye kendimizi bir toparlayalım. Gelecek gelecek gelecek. 9 ort. Bakın en azından ortun arttığını gördük. Eksi 10. Ah, item terse patlıyor. İtem terse. İtem terse gidiyor beyler. İtemin yolu ters. Bu itemleri bilirim. Bu itemlerle şöyle yapacaksınız. Bu ikisinin yerini ters çevireceksiniz. Anlarsınız ya taktik. Hop. Gördünüz mü? İtemi hemen orta çevirdim. Bunu da gizli yöntem. Bunu söyledim yani size. Bu gizli teknikti. Son efsun geldi. Ama çok tatlı gelmedi. Maalesef 38 geldi. 38 geldi. 15 gelmiş. Olsun, yine bağlı atarız bunu arada. İtemlerimizi hazırlıyoruz. Çatlağa gideceğiz. Bir türlü gidemedik. Ne çatlakmış arkadaş. Grene küpemizin hemen 8'ini halledelim dostlarım. Şöyle 7. Şöyle de arkadaşlar 8. Küpe, Grene küpe bizi iyi güçlendirecek. Bunu halledelim. Ya az önce başladık işe. Halledelim yani, anladın mı? Grene küpe çünkü değerli yani bizim için. Hallediyoruz. Şöyle 7, şöyle 8. Arkadaşlar biz bayağı uğraştık da bu. Yani böyle bir item. 200 307. Dünyaları 7 ya. Hani ben hepsini kayıt da almadım size. Bununla uğraşıyoruz saatlerdir. Bu tur otur. Bu tur otur artık. Grene küpemiz. Artık yeter değil mi canımın içi? Şöyle 7'si. Hadi küpemiz. Yeter babam. Hadi güzel küpem. Hadi fıstığım yeter. Yeter. Çok denedik güzelim benim. Hadi çıtırım. <laughs> Baba vallahi sinirden şey olacağım ya. Hasta olacağım ya sinirden. Yanarsa gitmiyorum kasmaya falan. Gitmiyorum. Kapatıyorum. Başlarım yani. Hadi bakalım. Şöyle 7 deniyoruz. Şöyle 8 deniyoruz. Tamam yeter ya. Ya yeter artık, biz de canız ya. Tamam sonunda. Ben buna Grenada ekledim az önce. <laughs> Çok güzel oldu bakın. 8 ortalama zarara direniş veriyor. 13, 16, 17, 10, bir sürü çeviklik veriyor. Bir sürü de EP veriyor. Çok güzel item oldu. Çok güzel oldu item.
Elimize sağlık. Serverımızda bu arada güzel bir gelişme oldu arkadaşlar. Ne geldi bilin bakalım. Ne geldi? Ruh parşömenleri geldi. Ruh yapacağız şimdi. Ben ama bunun görevini yapmayı unuttum şu an. Bundan şöyle bir 10 tane alayım ben. Hem kırmızı ruhu hem yani hem skill olan hem oto atak olanı geliştireceğiz. İkisi de bizim için önemli. Bundan çıkan. İkisi de niye önemli? Çünkü tükürüyoruz ya. Tükürük de beceri yani. O yüzden önemli. Başarılı diyor. Önce şu kırmızıyı halledeyim. Diğeri de böyle zaten. Ruhların olayını bir göstereyim size. Bunu eğer tam uzatınca 4 yapınca 7 gün oluyordu herhalde. Artı 4. Ne çabuk 4 oldu lan. Bu ben 5 mi oluyordu? Bu ne kadar çabuk oldu? Bana mı yanlış geliyor? Yo tam doğru. Ve çok hızlı yaptık maşallah. Şimdi <laughs> bunu da yapalım madem öyle. Bunları hem tükürdüğüm için hani skill bandımızda bu beceri hasarı ya. Tükürmeye de beceri sonuçta. Oto hatamız da artacak. Bu neyin kapısını açtı bize dostlarım? Duo Hydra'nın kapılarını açtı. En azından ruhumuz bitene kadar bir kişiyle Duo Hydra yapabiliriz. Oradan da tabi sandıklardan pırttan zırttan güzel bir para gelir bize. Ben bunu da artı 4 diyeceğim. İkisini de 4 görün. Süresi de bakın 7 gün oluyor. Yani 7 gün bu duracak. Bu süresi doluyor. Yani 180 dakika bekliyoruz. Hasarımız artıyor. Sonra bitiyor. Tekrardan bekleyince tekrardan doluyor bu ruh. Geldik. Beklenen an geldi çattı. Şöyle bir sıkıntı var dostlarım. Ne o sıkıntı diyeceksiniz. Sıkıntı şu. Heimdall. Çarımızın testini yapalım. Şöyle büyü şebnemi de ekledim. Her şeyi koyduk. Hani damage olarak bilmiyorum arttı mı da. Küpe yanlış. Dur bir saniye. Rahat, çok mu rahat kesiyor çar? Bana mı öyle geldi? Küpeyi Grene'ye geçeceğim. Daha da rahat olsun. Evet. Heimdall da gelmiş. Hasarımız 14K bandı. Ama yediğimiz hasar oldukça az gözüküyor dostlarım. Zaten bayağı bir mis de yiyoruz. Absorbe rahat yetecek gibi. Şu an sırtımızda bayağı slot var. O slota doğru döndüm. Çok iddialı canı indirmiyorlar. Hani bu defansımızın bayağı iyi olduğunu gösterir. Şu an bir de eldiven var. Yani eldivenle takasım. Daha bunun yerine bir de elementel koruma takabilirim. Onu da düşünün. Etrafımızda şu an 6-7 tane sopalı var. Yo yo. Çar rahatlamış, tamam. Çar rahatlamış. Gayet güzel dostlarım. Böyle çok rahat kasarız. İşte sıkıntı olmaz. Hatta şöyle bir pelerin atayım. Hani pelerin atmakta biliyorsunuz buranın şeyidir, artistliğidir, şovudur. Burada pelerin attın mı tamam demektir. Şöyle slot birikti. Slot birikti, absorbe tutmadı. Çünkü vuramadık slot. Slotun vurduğu açı bizim ona vuramadığımız ama onun bize vurduğu bir durum oldu. O yüzden öldük dostlar. Ben onu size söyleyeyim. Çarın ölme sebebi o dıştaki slotlara vuramamamız. Vursaydık absorbe yapardık, emin olun. Çünkü şu an absorbe iyi dolduruyor yani bak. Ne oluyor oğlum çara? Oğlum çara nazar mı değdi? Ne oldu anlamadım. Şımardık mı biraz? Damage falan da düştü. Ha, ürünler, balıklar falan gitti herhalde onda. Değil mi? Anlamadım ama biraz kasalım. Tombalamızı oynayalım. Burada şans simgelerimiz 2 adet mevcutmuş. Bir adet daha şans simgesinden sonra inşallah artık bir tılsım yüzü görürüz. Bu kaçıncı gün? Tombalanın ikinci günü mü, üçüncü günü mü bilmiyorum. Artık bir tılsım derken şans simgesinin çıkmadığı bir durum mu yaşanacak? Evet.
Heh, sonunda çıktı. Şans simgesi çok az çıktı. Buradan iki tane döndürelim arkadaşlar. Buradan bir tılsım alalım inşallah. Tılsım almak çok zorlaşmış. Bunu da söyleyeyim. Gerçekten inanılmaz ep gidiyor tılsım almaya. En az 100-150 ep gidiyor abi. Derken tılsım mı aldım? Ay taşını alacağım arkadaşlar. Ay taşını aldık. Devam efendim. Ay taşı güzel bir ödül. Zümrüt de güzel bir ödül. Bunlar da kıymetli. Yarın da ateş runiği varmış. Güzeldir efendim. Bir yandan meleği kesiyoruz şu an arkadaşlar. Arkada meleği kesiyoruz. Burada ruh taşı diyor. Ben bunu 2-3 tane çevirelim. Bu da diğer çarımızın şeyi. Hatta bir tane daha çevirelim. Güzel bir şey alınca gelelim abi. Hidra yüzüğü diyor. Çok yiyor. Kaç tane çevirdim ben de bilmiyorum valla. Yani kaç çevirdim ben de bilmiyorum. Sonunda geldi. Şimşek tılsımı. Bayağı bir çevirdik ama onu da belirteyim yani. Bir herhalde 300 hep gitti. Belki bir kere daha şey yaparız. Tılsım için uğraşsak mı uğraşmasak mı anlamadım yani. Öyle bir hep gidiyor ki. Arkadaşlar. Vallahi çok hatırı sayılır bir miktarda hep gidiyor yani. Bir şans simgesi daha. Aha. Lan Azo'yla ağaç geldi. Güzel bir taneye direkt tılsım. Babalar. Bak çünkü ne geldi? Şu an zaten 25 puan. Ya güzel bir şey gelirse yine olur gibi yani. Yarın direkt herhalde çevirmeden hepsiz alacağız. Madem güçlendik bir çıtır. Ya pardon, level aldık, güçlenelim. 112'ye de az kaldı arkadaşlar. Burada hem ateşli hem rüzgarlı zırhım var. İnşallah bunların ikisinin de şöyle artı altısını görelim. Güçlenelim efendim. 1'de 1, 2'de 2 diyelim efendim. 2'de 2. Açlıktan dedik la. 112'de 7 basacağız. 112 hemen oluyor mu? Hemen oluyorum. 112 olup geliyorum hemen. Dostlarım hemen 112 oluyoruz. Niye hemen 112 oluyoruz? Bu zırhları deneyeceğim. Hidra deneyeceğim. 112'miz hayırlı olsun. Hemen şehre gidiyorum. Hemen zırhları deniyorum. Zırhlarımızı aldık dostlarım hemen yanımıza. Burada bu dönüşüm daha önemli benim için. Çünkü Hidra deneyeceğim şimdi. O yüzden önce şu rüzgarlı yakacağız gibi düşünüyorum. Bir tane de yoksa bu arada çok para. Çok deneyemeyiz. Bunu bir önce deniyoruz. Bu geçti la. Tamam, bu geçti. Bu da geçer o zaman. Bu da gelir, bu da geçer diye bir hani bir parçamız da vardır. Bu da gelir, bu da geçer. Aha gerçekten geçti. Güzel. Tamam 2'de 2 yaptık arkadaşlar. Elimize sağlık, çok güzel oldu. Esnaftan çok iyi oldu la. Maşallah maşallah. Zümrüt küpeyi de arkadaşlar halletmeye çalışıyoruz. Grena'nın yanında zümrüt küpe de var. Şöyle zümrüt küpemizi 8 yapmaya çalışıyoruz. Oluyor. <laughs> Hayırlı olsun. Hiç inancım yoktu geçeceğine. Geçti. Hayırlı olsun. İyi oldu vallahi. Elimize sağlık. Hidra'ya gireceğiz şimdi. Bazıları mini dal diyor. Bazıları porki diyor. Test edeceğim bunu da hangisi olduğunu. Böyle 5 tane açalım arkadaşlar. Porki çıkarana kadar. 5-5 alacağım. Her çıkmadığında bir fazla alıyorum. 6 alacağım şimdi. 6 tane aldım şimdilik. Kutsama, lider, kafa, bilet, yaşam, kutsama. Ben bunu çıkarayım da geleyim. Dostlarım ruh geldi biliyorsunuz. Ruhla iki kişi Hidra deneyeceğiz şu an. Heimdall kardeşim de bir ninja. Onunla birlikte dostlarım bu Hidra'yı kesmeye çalışacağız. Ruhun da yardımıyla. Burada tabi açmayacağım ruhu. Burada sadece bu ürünleri basayım. Burada ruh yok. Niye böyle az vuruyorum? Ha, simya kapalı. Ruhu şeyde açacağız. Kafaya vururken açacağız. Bakalım ne olacak. Şu an böyle vuruyoruz.
Ruhun hatırına kesilir mi göreceğiz. Yani şu slotları falan çok hızlı kesemiyoruz. Ama bilmiyorum. Hani burada zor. İki kişi burayı yapmak. Daha biyoloğumuz hiç yok düşünün. Sadece ork dişi bitik bu çarın. Eğim dalında yüksek ihtimal oralarda bir yerlerde. Deneyeceğiz dostlarım, kafada geliyoruz. Geldik bakalım. Slotları kestik elimizden geldiğince. Bunları yenileyim. Ruhu açtık. Şöyle ruhla hasar çok yüksek. Arada tükürelim. Tükürükte 72k dostlar. Hasar şu an iyi. Yani zaten bizim derdimiz saatlerce bunu kesmek değil. Elemental güç taktım. Saatlerce bunu kesmek değil derdimiz. Ruh bitene kadar kesim yapmak. Yani 4 tur bile kessek beyaz inci 20M. Bu güzel ürünler, beta zırhlar 10M. O yüzden yani 3 tur bile dönsek güzel para. Bakalım sonuç ne olacak. Vallahi çok keyifliyim. Kestik dostlarım. Helal olsun. Heimdall kardeşimin hasarını bilmiyorum. Hani böyle daha bir çıtır güçleneceğimiz şeyler vardır. Fişlerimiz eksiktir diye düşünüyorum. Mesela benim fişim eksikti. Onun da eksikleri vardır diye düşünüyorum. Bu farmın arkadaşlar size anlatayım. Bakın mesela beyaz inci direkt 15-20 M bandında. Bir sandık, iki sandık, 3 sandık görüyorum. Bu dediğim gibi başkomutan yine para. Buradaki zırhlar yine para. Kemikler, şeytan boynuz 10'ar M. Yani biz bunu çok tur yapamayacağız. Bakayım kaçar gitmiş. Biz bunu 3 tur bile yapsak arkadaşlar çok güzel bir para olur. Hem bizi sıkmaz hem de güzel bir para olur. Keyifliyim. Keyifliyim. Ninja olmanın da tabi Yohara'dan ziyade böyle yerlerde faydası var. Loot'u toplayacağız tabii ki. Heimdall kardeşimle paylaşacağız. Beyaz inciyi duom istedi. Bu ilk Hidra turumuz. Dediğim gibi dostlarım Hidra'yı yapabileceğimiz 3 tur en baba. Şimdi birazcık sıkıntılı yaptık. Hidra'nın canı çok indiği için bir fiş halledeceğiz. O ateş ayakkabısı yapacağım falan dedi. Biraz güçleneceğiz. Hem de onun ruhu bitmiş. Onun ruhu dolacak. 2 tur daha yapacağız. Bize güzel bir para bırakır çıtır. Bunları açalım. Dal, lokma, bilet, bilet, taş sanatı, kutsama. Sandıklardan yalnız biraz daha iyi ödül alırsam iyi olur. Beyaz inci herhalde sandıktan değerli. Bu ne abi, ne kadar kötü geldi ya. Meleği farmı da yaptıydım. Moralimiz bozuldu. Halim meleği de aç dediler. Meleğleri de açıyoruz. Umarım buradan yüzümüz güler. 10 M artı bilinmeyen var mı? A, beyaz var. Beyaz var. Tamam. Tamam efendim. Beyazımızı buradan aldık. Hop. 40 M. 40 M artı 40 M artı 40 M artı bir şey yok. Bir şey yok. Ork topuzu var. Belki o para ediyor olabilir. Hop. 30 M artı 30 M artı yine bir şey yok arkadaşlar. Yani bilinmeyen falan yok. Ama 30 M iyi. Hop. 10 M artı beyaz var. Tamam. Beyaz kafi arkadaşlar. Hoppala. 10 M artı bilinmeyen geldi. Bilinmeyen hemen hemen dengeliyor. Bir tane daha açıyoruz. 10 M. 10 M artı hiçbir şey yok. Evet. Dünyanın en kötü 10 M'i çıktı. Melek sandığımızda açalım.
Bunda da 10M artı yine hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar. 10M çıktı sadece. İyi, fena değil yine can. Biraz yankılandık. Yeni günden merhaba. Dün Hidra keser iken yüksek ihtimal bu kayıttan önce Hidra kestiğimiz bir yer vardı. Maalesef elektriğim gitti ve bir gün oyuna giremedim. Şu an yeni gündeyiz. Tombalayla başlıyoruz güne. Yine tabii ki Hidra planlarımız var. Hidra'yı yapamamıştık. Direkt tılsım geldi dostlarım. Çok güzel. Şu an zaten 25 puan. Güzel bir şey gelirse yine olur gibi yani. Yarın direkt herhalde çevirmeden hepsiz alacağız. Harcamadan gelen tılsım severiz. Bir şans simgesi daha geldi. Çok güzel. Hidra kesiyorduk. Onu dediğim gibi kesemedik çünkü elektriğim gitti. Yeni bir günden deneyeceğiz. Bir şans simgesi daha çok güzel abi. Güzel şans simgesi geldi bugün. Hem de tılsımımızı aldık. Yarın da ritüel varmış. Çok iyi. Gayet iyi. Hemen diğer çara geçeyim. Diğer çarımızın tombalasını da hızlı bir şekilde yapalım dostlarım. Çok da büyük bir ödül yok ama olsun. Bu çarda bizim çok işimize yaradı. Hem meleği yapıyoruz yani. Meleği sandıklarında bu çarı da dahil ediyoruz. Hem de dediğim gibi yüksek level bir çar. Bunun belki ben görevlerini, şeylerini halledip bu çarı da geçirebilirim. Bu arada çok az şans simgesi çıktı. O biraz kötü. Hançer efsunluyordum arkadaşlar. 3 efsun geldi. Yani bir 100 tane attım zaten. 100 tane attım. Biraz daha attım. Geldi. 3 efsun çok iyi oldu dostlarım. Çok da uğraşmadık yani, ne yalan söyleyeyim. Bir 30-40 eme geldi. Bunu niye istiyorum? 10 delicili, çeviklikli, 10 kritik 10 delici olabilir mesela. 10 kritik 10 delici, çeviklikli, işte saldırı hızlı güzel bir ürün olabilir. Bu yüzden güzel bir hançer yapmak istiyorum. Niyetim bu Hidra'da. Artık Hidra kesiyorsak tatlı bir şey yakışır. Zaten bunda delici olmadığı için her türlü güçleneceğiz biz. Ama hani daha da elit bir iş gelir mi bilmiyorum. Burayı atalım birlikte. Ben buna biraz uğraşayım. Hatta biraz daha sizle uğraşalım. Sonra zaten para biter. Gelmez ise para biter. Umarım güzel bir şey yakalarız. Yakalamak daha da zor. Bir 25 tane daha sizle atıyorum dostlarım. Dediğim gibi eğer gelmez ise ben buna biraz uğraşacağım param bitene kadar. 20 şeytan değil şu an aradığım efsun. O yüzden yani şöyle saldırı hızı da tabii kıymetli. Saldırı hızı olur. Bakın geldi. Saldırı hızı tabii tek 10 delici kesin olacak. 10 delici, 10 kritik, çeviklik falan filan. Mesela 12 çeviklik de yine güzel. Bunların kombininin ikisinin bulunduğu bir item olabilir. Paramız da var şu an. Umarım paramız bitmeden bu tarz bir efsun yakalarız. İki katı yank düşme geldi. Bunu şeyde arardık. Kehribar'da. Ben buna başlıyorum baba. Yine <laughs> bakın güzel bir efsun geldi. Hidra için özellikle çok iyi bir efsun geldi. 10 kritik 10 delici arkadaşlar. Bakın biz Hidra'yı zaten kesiyorduk ve bu fişle kesiyorduk. Düşünün, o fişin yerine bu fiş gelecek. Hem kritik vurmamız olasılığımız artacak hem de delicimiz 10 artacak. Bu Hidra'nın ben bir %2 %3 fark edeceğini düşünüyorum. Bizim daha rahat kesmemizi sağlayacağını düşünüyorum. Duom da aynı zamanda güçleniyor. Max CP 30 kötü durduğunun farkındayım. Hidra'da işimiz bittiğinde belki bu ürünü yine farklı bir şeye çevirebiliriz. Ama şu anlık Hidra için bence şahane oldu. CP de bizim olmazsa olmazımız. Biyoloğu bitirdik dostlar. Yani <laughs> lanet kitabını bitirdik. Keşke biyoloğu bitirsek.
Ruh taşını verdim buna şu an. Dayıya geldik. Dayım ne yaptı? Sana az uğruyoruz. Sana 5 saldırı puanı verdim diyor. Saldırı hızı diyor. Sağ ol. İyi oldu. 5 saldırı hızı. Hoşuma gider. Bir de kutsama kağıdı verdi sağ olsun. Çarımızda hızlandırıcı vardı. Ben de onları değerlendirelim istedim. Hidra'ya girmeden 6-7'ye koydum zırhımızı. Sonuç eklenemedi. %70 ile koymuştum arkadaşlar. Yaklaşık 500 eplikte hızlandırıcı gitti. Eklenemedi demiş. Canı sağ olsun peki. Hiç iyi olmadı bu. Değil mi? Vallahi hiç iyi olmadı. Tamam, böyle gidelim o zaman Hidra'ya. Bundan sonra uğraşırız. %30'da kestik arkadaşlar. Biraz güçlenmişiz. Hasarımız da çok az artmış yani. Böyle 22'den 23.5'a falan çıkmış. Öyle çok artmamış. Çıtır artmış. Eldivenle kestik yine. 1, 2, 2 sandık görüyorum şu an. Umarım daha çok vardır. 3. 3 tane görüyorum dostlarım. Güzel. Ejder'e de geldik dostlar. Valla ejderi kesebileceğiz mi kesemeyeceğiz mi bilmiyorum. Ama umarım keseriz. Heimdall kardeşimle geldik. Buradayız. Bakalım ne oluyor dostlar. Kesebileceğimizi düşünüyorum çünkü ruh var. Hidra kestik. Bunları da keseriz herhalde. Kanka ben de aynı metine gelme. Ejder'e damage'i göstereceğim. Damage böyle dostlarım. Ruhla damage'imiz bu. Ruhla damage bu. Biz bunu kesebilir miyiz? Şimdi 30 dakikaya 30 saniye metin atacak. Kesemeyebiliriz ya. Kurt tabi bir OP çar. Kestik gibi dostlar. Kanamamız yok ama halledeceğiz gibi. Şimdi tükürük falan iyi değiyor arkadaşlar. Ruh falan var ya. Ondan ötürü iki tane de ninjayız. Onun da hasarı var. Hallettik gibi yani Beren Satao'da. Yan katmıyor ama beyaz inci çok pahalı olduğu için beyaz inciden mütevellit geldik yani. Hani umudumuz beyaz inci. Bu arada şey bitti. Sen de tükür geldikçe. Kaç dakikamız var? 40 saniyemiz var. Hallettik ya. Hallettik. Tamam, elimize sağlık. Evet, sadece sandık alıyoruz. Yangi yok. Bir loot'a bakalım dostlar. Umarım kar ettirir bize. Kaç sandık var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 4, 4. Şuradan bir bak. 3 beyaz inci alsak mesela 20 M belli olmaz yani. Açalım hemen dostlarım 4 tanemizi. Mavi inci, tahta kutu, ruh taşı, duygu çantası, beyaz inci bir adet geldi. Beyaz inci bir adet daha geldi. Güzel arkadaşlar, 2 beyaz inci. Beyaz inci zaten benim de çok tükettiğim bir ürün. Kendi de çok para eden bir ürün. Yani 40 M gayet güzel. Gayet güzel. Bakın beyaz inci lootumuz hemen bir hidra üstüne bir ejderle hemen bufflandı. Bu ejderi keseriz. Güzel kesiyoruz. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Dostlarım buraya kadar geldiyseniz bir kanala abonelik, bir de videoya beğeni atarsanız çok çok sevinirim. Kendinize dikkat edin. Selamette kalın.